Merhabalar Terazi, bu açılım senin için zamansız bir zaman diliminde hazırlanıyor. Yani bu videoyu ne zaman bulduysan işte o zaman mesaj sana ait demektir. Enerjine niyet ettim ve kartlarımı senin için karıştırdım. Kalbini aç, sadece seninle ilgili olan mesajlar sana ulaşsın. Hazırsan başlayalım. Sevgili Terazi burçlarım, bu zamansız açılım sizin için bir uyarı değil, bir uyanış çağrısı. Kartları masaya yaydığımda kaderin sana fısıldadığı o büyük mesaj net. Bu dönem kaderinin yönünü belirleyecek olan bir dönem olarak görünüyor. Enerjinizin asıl temeli denge ve cömertlik. Açılım iki kritik kartla başlıyor. Tılsım altılısı, değnek üçlüsü. Şimdi dinleyin beni. Finansal ve sosyal çevrende şu an bir denge ve cömertlik enerjisi var. Tılsım altılısı adil bir alışverişi, yardım etmeyi veya yardım almayı gösterir. Belki birinden destek aldın, belki de sen birine büyük bir iyilik yaptın. Bu durum sosyal terazini dengede tutuyor ama durmak yok. Hemen yanındaki değnek üçlüsü sana diyor ki artık sadece bekleme veya mevcut durumu koruma zamanı değil. Gemi limana ulaştı ama şimdi ufka bakıp büyük yatırımlar yapma vakti diyor kartının mesajı. Bu geleceğe dair vizyonunu genişletme çağrısıdır ve bir sonraki kart kaderin kritik uyarısıyla sizlere geliyor. Adeta zincirlerini kır diyor. Kılıç sekizlisi ters olarak açılmış ve burada kartın ters gelmesi kaderin size attığı bir çığlık olarak görünüyor. Son dönemde hissettiğin o engellenme, köşeye sıkışıp kalma ya da kendi hayatında çıkış yolu görememe hali görünüyor. Bunların hepsi bir illüzyon. Kılıç sekizlisi ters durarak sana sesleniyor. O kısıtlamaların kaynağını dışarıda değil, kendi zihninde ara diyor. Senin o her şeyi tartma ve karar vermeme halin kendini kısıtlamana yol açtı. Kaderin senden acil isteği o kılıçları bırak. Kendini kısıtlamaya bırak. O prangalar hayal ürünü. Hemen şimdi harekete geç diyor kartının mesajı. Ve bir diğer kartımız Tılsım sekizlisiyle açılıyor ve aslında burada bu kart hayatındaki kararsızlık döngüsünün nasıl kırılacağından bahsediyor.
Aslında daha çok bir çözüm yolu olarak da görünüyor. Burada kartın sana diyor ki paniklemek yerine enerjini odaklanmaya çevir. Yani terazini dengeye al ve enerjini odakla diyor. Bir usta gibi sabırla, disiplinle bir becerinin üzerine eğil. Bu bir hobi olabilir, bu bir yetenek olabilir, bir düşünce. Küçük tutarlı adımlar at diyor. Mükemmelliyetçilik uğruna ertelediğin ne varsa onu hemen yapmaya başla diyor. Daha doğrusu bu geçmişte düşündüğün bir düşüncede olabilir, yarım bıraktığın bir işte olabilir. Muhtemelen bununla alakalı potansiyelin var ve bunu ortaya çıkar diyor. Adalet ve Kupa Kraliçesini burada yan yana olarak görüyorum sevgili Terazi. Sen bu dönemde, bu videoyu gördüğün dönemde, bu mesaj sana ulaştığında kendi adaletini sağlamak üzeresin. Evren hak ettiğin dengeyi sana sunacak. Burada ilahi bir adalet sisteminden bahsediliyor. Buradaki aslında Kupa Kraliçesi sana fısıldıyor. Kalbinin sesini dinle diyor. Hangi konuda adalet yerini bulsun istiyorsan orada zihnini gerekirse bastır ve kalbini dinle diyor. Burada yapman gereken duygusal olgunluğunu, yüksek sezgilerini kullanman gerektiği, mantığın adalet olsun, kalbin kupa kraliçesi gibi olsun. Yani aslında mantığını da kalbinle bir ritim halinde çalıştırman gerektiğinden de bahsedebiliriz. Ve o zaman hayatında her şey yoluna girecektir. Özellikle haksızlığa uğradığın bir durum varsa, ertelenen bir durumun varsa, kendini ispat edemediğin ya da ispat etmek istediğin bir konu varsa o zaman kalbinin sesini dinle. Çünkü kalbin seni en doğru yönde ilerletecek diyor. Sana kartlarımın asıl mesajı kararsızlık prangalarını kır, kalbini dinle, adalet seninle ve bereketin yolu açık demek olacaktır. Bir de bunlara ek olarak hemen anlık mesajlarımıza bakalım sevgili Terazi. Şimdi burada çok merak edildiğinizi ya da birilerini çok merak ettiğinizden bahsediyor. Bir şeyler öğreneceksiniz diyor kartınızın enerjisi. Bir takım araştırmalar içerisine girebilir. Belki de kendi içinizdeki bu hobi, tutku, duygu neyse bunu açığa çıkarabileceğinizden bahsediyor. Ama merak ettiğiniz şeylerin sizi doğru yönde ilerleteceğinden de bahsediyor. Yeni bir çaba, bir uğraş hayatınıza giriyor. Bir barışma yakalıyorsunuz.
Burada bir çaba sonucunda gelen bir barışmadan da bahsediyor. Belki bu aşk hayatınızla da alakalı bize bir takım mesajları gönderebilir. Çünkü daha çok burada merak ettiğiniz bir kişi olduğunu, belki de uzlaşmak, orta yolu bulmak, yeniden aynı aşkı yaşamak ya da o kişiyle yeniden uyum sağlamak için bir enerji var. Evet, bu dönem yeniden doğuş dönemi. Bazılarınız hayatına sıfırdan başlarken bazıları bazılarıyla hayatına yeniden başlayabilir diyor. İkilemlerinizden kurtulun. Bu dönem net ve keskin kararlar dönemi olacak sizler için. Bir şeyleri keşfediyor ve fark ediyorsunuz diyor. Bir de burada yine bir uyarı vermiş. Beklenmedik kayıplar. Bir şeyinizi kaybedebilirsiniz. Bu bir değerli eşya olabilir. Belki de tartışma yaşayacaksınız. Önce birileri hayatınızdan uzaklaşacak. Belki de o arzuladığınız kişi yeniden hayatınıza girecek. Gelgitli bir dönemdesiniz ama bu dönem sizi yeniden doğuşa getirecek sevgili teraziler. Evet sevgili terazi burçları, mesajın size ulaştığına artık eminim. Eğer kalbinde bir şey kıpırdadıysa bu açılım sana hizmet etti demektir. Yorumlarda enerjini bırakmayı unutma. Böylece bir sonraki açılımda seninle yeniden buluşabiliriz. Videomu beğendiysen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kal, sevgiyle kal.